Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir N B A videosundan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Dünkü N B A videomuzda kazanmayı başarmıştık. dört maçtan üçünde başarılı olduk ve iki kombineden de birisi kazanmıştı. Değerlendiren dostları tebrik ediyorum. Bugün umarım dörtte dört yapacağız. iki kombinemiz de kazanacak. Şansımızın yanımızda olması dileğimle videoma başlıyorum. Bugün gündemimizde Charlotte, Houston Rockets, Phoenix Suns, Memphis, Portland, Dallas Mavericks, Los Angeles Clippers, Brooklyn Nets karşılaşmaları olacak. Günün tahminleriyle ilgili videomda yirmi üç kırk beş ila yirmi dört sularında paylaşılmış olur. O video paylaşıldığında sağ üstte yer alan butondan ulaşabilirsiniz veya bu videoyu sonuna kadar izleyip şöyle bir arkanıza yaslanıp keyifle izleyip bu videonun sonundan bırakacağım kutucuk aracılığıyla oraya da ulaşabilirsiniz. Evet, gündemimizdeki karşılaşmalarımıza başlayalım. Charlotte Houston karşılaşması Türkiye saatiyle üçte başlayacak bu mücadele. Charlotte bu sezon çıktığı şu ana dek otuz dört karşılaşmada on yedi galibiyet on yedi mağlubiyet alırken ligin zayıf takımlarından Houston Rockets otuz üç maçta on galibiyet aldı, on üç kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Evinde etkili oynayan bir Charlotte var. on iki karşılaşmada sekiz galibiyet aldılar iç sahada. Deplasmanda Houston Rockets ise şu ana dek çıktığı on dokuz maçta sadece üç galibiyet çıkartabildi. Charlotte cephesinde Bridges, Martin ve Washington bu karşılaşmada oynamayacak isimler. Houston Rockets'ta ise Green ve Porter'ın durumları maç saatinde belli olacak ama oynayacak gibi bu oyuncular. Augustin, Matthews ve John Wall ise bu karşılaşmada forma giymeyecek oyuncular olarak dikkat çekiyor. Charlotte'un maça LaMelo Ball, Terry Rozier, Gordon Hayward, McDaniels ve Mason Plumlee ile başlaması muhtemel görünürken Houston Rockets'ın bu karşılaşmaya Green, Eric Gordon, Christopher, Jae'Sean Tate ve Wood ile başlayacağı düşünülmekte. Houston cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya çok kırılgan bir yapıda olduklarını onların haftalar öncesinde söylemiştim. yedi maçlık çok sürpriz bir galibiyet serileri vardı ama orada bir mağlubiyet gelirse işler tekrar onlar adına çok negatif bir boyuta ulaşacaktır demiştim. Pek de yanıldığımızı söyleyemeyim, söyleyemem. Yanılmadık. Tahminlerimiz doğru çıktı. Houston'da düşüş tekrar başladı. Son üç karşılaşmalarından galibiyet çıkartamadıkları gibi hem Indiana'ya hem Chicago'ya hem Milwaukee Bucks'a farklı kaybetmişlerdi. Indiana karşısında yüz on sekiz yüz altı mağlup oldukları karşılaşmada Houston Rockets adına Christian Wood'un yirmi iki sayı sekiz rebound iki asisti vardı. Milli oyuncumuz Alperen Şengün ise bu karşılaşmada yirmi dakika sahada kalıp on sayı sekiz rebound üç asist iki blokla önemli bir katkı vermişti ama galibiyet için yeterli olmadı bu performansı. Milwaukee Bucks karşısında Houston Rockets yüz altı sayı üretti. Bu karşılaşmada milli oyuncumuz Alperen Şengün on sayı sekiz rebound dört asistle oynadı. yirmi dört dakikaya yakın bir süre sahada kalmıştı. Bu maçta Christian Wood Biraz daha az bir süre aldı. Normalde Wood otuz dakikaları görüyor. Takımın en önemli oyuncusu olarak Christian Wood dikkat çekiyor. üç, üç sayılık atışı var ama serbest atışı yok. Garip bir oyuncu. Ligin en düşük yüzdeyle serbest atış kullanan oyuncusu diye bahsedebiliriz ondan. Garrison Matthews yine Houston Rockets adına bu zayıf kadroda öne çıkan oyunculardan birisi olarak dikkat çekiyor. Takımın tecrübeli oyuncusu Eric Gordon takımın abiliğini yapıyor diyebiliriz ama yani zayıf bir takım Houston Rockets. Diğer tarafta Chicago cep-, düzeltiyorum, Charlotte cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya çıktıkları son dört karşılaşmada bir galibiyet alabildiler. Fikstür şu anda onların bir seri başlatabilmesi adına uygun görünüyor ama Utah Jazz karşısında yüz on iki yüz iki kaybetmişti Charlotte ve bu karşılaşmada Charlotte adına sahadaki iki skorer oyuncu, en skorer iki oyuncu LaMelo Ball ve Miles Bridges'tı. yirmi bir sayıyla oynadı bu iki isim de. LaMelo Ball'ın altı rebound on bir asistlik double double'ı dikkat çekti. altı rebound alması burada önemliydi. LaMelo Ball'ın rebound katkısı da verebiliyor takımına. E, bir kısadan bu katkıyı aldığınız zaman savunmada işler bir nebze olsun daha kolaylaşabiliyor ama Utah Jazz'la arasında Charlotte'un tabii ki dünya kadar bir güç farkı var. E, bu yüzden de mağlubiyet çok da doğal bir sonuçtu. Son maçlarında ise Denver Nuggets karşısında sürpriz bir galibiyet aldı Charlotte ve özgüven tazeledi diyebiliriz. Mağlubiyet serisini sonlandırdılar, kötü gidişe dur dediler. Kelly Oubre'nin sürpriz bir katkısı vardı bu galibiyette. yirmi üç sayı dört rebound bir asistle oynadı ve takımında galibiyetin başrollerinden birisi, hatta birincisi olmuştu. Terry Rozier yine önemli bir performans ortaya koyan isimlerdendi. on yedi sayı yedi rebound dört asistle mücadele etti o da. Bu maçta LaMelo Ball'un da on altı sayısını yadırgamamak gerek, yabana atmamak gerek. O da yine önemli katkılar vermeye devam ediyor takımına. Ben bu karşılaşmada Charlotte'un Houston Rockets karşısında fazla zorlanmayacağını düşünüyorum. iki buçuk handikaptan maç sonucu bir gelecektir diye düşünmekteyim. Denenebilir. Phoenix Suns Memphis Grizzlies karşılaşması Türkiye saatiyle beşte başlayacak bu mücadele. Phoenix Suns bu sezon N B A'de çıktığı otuz iki karşılaşmada yirmi altı galibiyet, altı mağlubiyet alırken Memphis Grizzlies otuz dört karşılaşmada yirmi kez kazandı, on dört kez sahadan mağlup olan taraf olarak ayrıldı. Phoenix Suns'ın iç saha performansına baktığımızda on sekiz maçta on beş galibiyet aldıklarını görüyoruz. Memphis'in deplasman performansına baktığımızda fena sayılmaz, on beş maçta dokuz kez kazanmış onlarda. İki takımdaki eksik isimleri şöyle bir notlarıma bakarak sizlere sunayım. Phoenix'te bu maçta Crowder, Frank Kaminsky, Nader, Payton ve Dario Saric oynamayacak isimler. Memphis cephesinde ise yine liste bir hayli kabarık. Williams, Pons, Merrill, Melton, Culver ve Brooks bu karşılaşmada oynamayacak isimler. Aldama'nın durumu da maç saatinde belli olacak. Phoenix'in maça Chris Paul, Devin Booker, Mikal Bridges, Johnson, DeAndre Ayton beşiyle başlaması muhtemel görünürken Memphis'in bu karşılaşmaya Morant, Desmond Bane, John Konchar, Jaren Jackson ve Steven Adams'la başlaması muhtemel görünüyor. Burada DeAndre, DeAndre Ayton'un maç başında Steven Adams'a karşı net bir üstünlük kuracağını düşünüyorum ben birebir matchup'larda. İki oyuncu arasında ciddi bir atletizm farkı olduğunu düşünmekteyim. Phoenix Suns bu sezonun formda ekibi. Çıktıkları son altı karşılaşmada beş galibiyet aldılar. Sadece Christmas maçında Golden State'e yüz yedi yüz on altı kaybetmişlerdi. Ki bu karşılaşmada da aslında maçın son bölümüne kadar mücadelenin içinde olduklarını söyleyebiliriz Phoenix Suns'ın. Ama son bölümde Golden State Warriors adına Otto Porter sazı eline alıp bir anda maçı takımına getirmişti sürpriz bir performansla. Chris Paul'un bu maçta aslında yirmi bir sayı altı rebound sekiz asist ürettiğini ama maçın kırılma anlarında biraz daha etkisiz kaldığını söyleyebiliriz. Ondan özellikle son periyotlarda çok şey bekliyor Phoenix Suns ve Chris Paul de aslında o beklentileri fazlasıyla karşılıyor diyebiliriz. Genç oyuncuları böyle tecrübeli bir liderle harmanlayarak başarılı bir takım kurdular. Bu sezonda iyi işler yaptıkları ortada. Devin Booker bu takımın önemli oyuncularından birisi, süperstar nitelendirebileceğimiz isimlerinden birisi hatta N B A'nin. Genç oyuncu Golden State karşısında belki yine gününde değildi. on üç sayı üç rebound üç asist oynadı ama Phoenix Suns'ta en çok top kullanan oyunculardan birisi. Chris Paul'le uzun vadedeki uyumu da zaten dikkat çekiyor. Bu maçta gerçi biraz uyumsuz bir görüntü ortaya koymuşlardı fakat DeAndre Ayton on sekiz sayı yedi rebound bir asist oynadı Golden State maçında ki bugün Memphis karşılaşmasında da birebir eşleşmede DeAndre Ayton'un çok net bir üstünlük kurmasını bekliyorum ben Steven Adams'a karşı. Orada büyük bir artı yazacaktır Phoenix hanesine. Memphis cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya, Memphis çıktığı son dört karşılaşmada üç mağlubiyet aldı ama son karşılaşmalarında Sacramento deplasmanında yüz iki yüz yirmi yedi kazanarak kötü gidişe dur dediler. Desmond Bane'in yirmi sekiz sayı dört rebound iki asistinin yanı sıra John Konchar'ın on bir sayı on dört rebound üç asist iki blokluk double double performansı galibiyette ana roller olmuştu. Fakat ben bu karşılaşmada Phoenix Suns'la Memphis'in çok denk güçler olmadığını düşünüyorum. Phoenix'ten net bir galibiyet bekliyorum. Şöyle bir baktığımızda beş buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. İlk kombinemiz şu şekilde oluştu. Charlotte Houston karşılaşmasında iki buçuk handikaptan maç sonucu bir dedik. Phoenix Suns Memphis Grizzlies karşılaşmasında ise beş buçuk handikaptan maç sonucu bir görüşünde bulundum. Şimdi ikinci kombinemize geçelim. Portland Trail Blazers Dallas Mavericks maçıyla başlıyoruz bu kombinemize. Türkiye saatiyle altıda başlayacak bu mücadele. Portland Trail Blazers bu sezon çıktı otuz iki maçta on üç galibiyet on dokuz mağlubiyet alırken Dallas Mavericks otuz iki maçta on beş kez kazandı. on yedi kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Koronavirüsün etkileri N B A'de devam ediyor. İki takımda da eksik sakat listesi, hasta oyuncuların sayısı bir hayli fazla, oynamayacak isimlerin sayısı bir hayli fazla.
Portland cephesinden başlayalım. Portland'da Damian Lillard'ın durumu maç saatinde belli olacak gibi ama oynaması bekleniyor. Oynayacak gibi görünüyor diyebiliriz. Tabii ki bakın ben Damian Lillard oynayacak gibi yorumlarımda bulunuyorum ama siz yine maç saatine yakın zamanlarda eğer kombinenizi oluşturacaksanız veya kombinenizi hangi saatte oluşturacaksanız işte hani bakın bir eksik sakat listesine Lillard oynayacak mı oynamayacak mı? Çünkü çok önemli bir oyuncu, maçın kaderini doğrudan etkileyebilecek bir isim. Oynamayacak isimler ise Portland cephesinde Blevins, Covington, C J McCollum, Ben McLemore, Jusuf Nurkic, Smith, Watford ve Zeller olarak dikkat çekiyor. Dallas Mavericks'te yine önemli eksikler var. Bullock, Trey Burke, Cauley-Stein, Luka Doncic, Hardaway, Kleber ve McLaughlin bu karşılaşmada Dallas cephesinde oynamayacak isimler. Josh Green ise oynayacak gibi görünüyor. İki takımın maça şu beşlerle başlaması muhtemel görünüyor. Portland'ın Damian Lillard, Norman Powell, Tony Snell, Nassir Little ve Larry Nance ile maça başlayacağı düşünülmekte. Dallas Mavericks'in ise Jalen Brunson, Ntilikina, Finney-Smith, Porzingis ve Dwight Powell beşiyle bu maça başlayacağı düşünülmekte. Dallas Mavericks son çıktığı karşılaşmada da aslında maça hızlı başlamıştı Utah Jazz karşısında. Özellikle yine Jalen Brunson'ın maç başındaki etkili performansı vardı. Dallas bu maçta yüz yirmi yüz on altı kaybederken Jalen Brunson yirmi yedi sayı, iki rebound, altı asist, Kristaps Porzingis yirmi yedi sayı, dokuz rebound, üç asistle mücadele etmişti. Luka Doncic'in olmadığı bu günlerde Dallas adına bu iki oyuncu öne çıkıyor zaten. Portland Trail Blazers cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya çıktıkları son üç maçta iki galibiyet aldılar. New Orleans Pelicans'a ise yüz on bir doksan yedi kaybetmişlerdi. doksan yedi sayıda kazı-, kalırsanız zaten N B A'de maç kazanmanız çok kolay değil. Damian Lillard otuz dokuz sayı üretti. Buna rağmen Portland bir diğer skoreri bulamayınca, her ne kadar Jusuf Nurkic on yedi sayı gibi görünse de maçın içerisine çok girememişti. Burada Norman Powell'ın katkısı yeterli olmamıştı. Bir diğer yirmi artı atan oyuncuyu bulamayınca Portland Trail Blazers üç haneli skorlara da ulaşamamıştı ve mağlubiyette kaçınılmaz olmuştu. Ben bu maçta Damian Lillard oynar mı oynamaz mı? Şu anda oynar gibi görünüyor ama oynamayabilir. Oynamazsa aslında bizim için daha da iyi olabilir. Şöyle bir sürpriz öneride bulunmak istiyorum. Birinci periyot sonucu iki. Denenebilir. bir yetmiş iki gayet güzel görünüyor. Dallas'ın maça yine hızlı başlayacağını düşünüyorum. Tıpkı Utah Jazz karşısında olduğu gibi. Orada da çift haneli farkla ilk çeyreği önde kapatmışlardı ama Utah ikinci periyotta net bir geri dönüş yapmıştı. Maç sonunda zorlansa dahi kazanmıştı. Ve son maçımıza geçelim. Los Angeles Clippers Brooklyn karşılaşması. Türkiye saatiyle altı buçukta başlayacak bu dev mücadele. Ama nasıl dev mücadele? İki takımda da eksikler var.
Los Angeles Clippers bu sezon çıktığı otuz üç karşılaşmada on yedi galibiyet on altı mağlubiyet alırken Brooklyn Nets otuz bir maçta yirmi iki kez kazandı, dokuz kez kaybetti ve Doğu Konferansı'nın zirvesine yerleşti. Los Angeles Clippers iç sahada yirmi bir maçta on iki galibiyet aldı. Çok iyi bir gidişatta olduklarını söyleyemeyiz içeride. Brooklyn ise deplasmanda çıktı on beş maçta on iki galibiyet aldı, üç kez mağlup oldu. Brooklyn'de işler yolunda gibi görünüyor ama eksik listesi yine bir hayli kabarık, tekrar belirteyim. Şöyle sunayım sizlere de. Los Angeles Clippers cephesinde Paul George oynamayacak bu maçta. Jackson, Kawhi Leonard, Preston, Jay Scrubb bu maçta oynamayacak isimler. Morris'in ise durumu maç saatinde belli olacak gibi görünüyor. Brooklyn'de de yine çok çok önemli eksikler var. LaMarcus Aldridge, David Duke, Edwards, Joe Harris, Kyrie Irving zaten uzun süredir yok. Thomas ve bunların yanı sıra Kevin Durant de bugün oynamayacak gibi görünüyor. Oynamayacaklar listesinde ben notlarımı aldığım esnada. Sharpe'ın durumu ise maç saatinde belli olacak. Brooklyn'in maça James Harden, Patty Mills, Bembry, Bruce Brown ve Claxton beşi ile başlaması muhtemel görünürken Los Angeles Clippers'ın Eric Bledsoe, Luke Kennard, Terance Mann, Nicolas Batum ve Ivica Zubac, Zubac beşi ile başlaması muhtemel görülüyor. İki takımın ben ilk beşleri arasında kadro kalitesi farkı olduğunu düşünüyorum çok net bir şekilde. Bu maçta Brooklyn'in maça hızlı başlayacağını düşünüyorum. Böyle eksiklerin olduğu, rotasyonların daraldığı karşılaşmalarda maç başlangıçları çok çok kritiktir. Brooklyn'in ilk çeyreği önde kapatacağı görüşündeyim. Şöyle bir baktığımız zaman ilk çeyrek sonucuna bir elli sekiz gayet güzel denenebilir. İkinci kombinimiz şu şekilde oluştu. Biraz daha böyle değişik bir kombine oluşturduk. Portland Trail Blazers Dallas Mavericks ilk çeyrek iki, Los Angeles Clippers Brooklyn Nets ilk çeyrek iki. Evet, N B A videomuzdan bu kadardı. Günün tahminleriyle ilgili videoya bu içeriğimiz sonlandığında solda kocaman bir buton bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Kanala abone olursanız ve videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer de yorum bırakırsanız tadından yenmez. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler temenni ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.